Selam arkadaşlar. Bir simülatör maçında tekrar sizlerleyiz. Bu sefer size A7'yi tanıtacağız. A7'yi tanıtmamızın sebebi yeni gelecek özelliklerinin olması. Bu zamana kadar açtım ama hiç oynamamıştım ama dünkü yayını izledikten sonra doldurmam gerektiğine karar verdim. Beyler, A7'nin özellikleri gördüğünüz gibi kara radarı mevcut şu aşağıda. Şu yukarıda gördüğünüz siyah ekran da termal kamera olacak. Son gelecek update ile beraber. Tavsiye ederim sizin de açmanızı bu uçağı. Ayrıyetten direkt yani bakış açınızdaki tanka kilitlenen roketler gelecek. Neydi Utku roketlerin adı?
Maverick.
Evet.
Maverick mi?
Evet.
Hı hı.
Maverick adında roketler gelecek beyler. Büyük bir ihtimal o geldiği zaman bu uçağın araştırma şeyleri değişecek, oranları. Mesela şimdi 19.000 bir motor araştırıyorsak o zaman 30.000'e 27.000'e çıkabilir. O yüzden şimdiden içini doldurmanızı tavsiye ederim. Yani bana soracak olursanız. Ki ben de şu anda onu yapmaya çalışıyorum. Simülatörde bir oda buldum. Mümkün olduğunca bomba atmaya çalışıyorum. İçini doldurmak için. Görüyorsunuz bombalarımızı. Şimdi size çok uzun bir video çekmeyeceğim. Şimdilik bu kadarlık bilgi veriyorum. Maçın sonuna doğru tekrardan bir yayın açacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu zamana kadar 10 ton bomba attık. 9000 puana ulaştık. A7D ile 5 kere de öldük. Ama eksi de değiliz, artıdayız. Amacımız dediğim gibi içini bir an önce doldurmak. Daha önce bu bilgisayar yardımlarını size anlatmıştım. Şu anda onları kullanarak kalkış yapıyorum ki A7D ile içi boşken kalkış yapmak çok zor. 24 tane bombayla. Yani ucu ucuna her seferinde böyle stres altında kalkıyorsunuz. Performans bu uçakta çok önemli. Bu sefer de başardık herhalde. Evet, kalkmayı başardık şükür.
Beyler bu uçak çok değerli bir uçak olacak son update'ten sonra. Onun için elinizde varsa bir an önce doldurun derim. Tamir masrafı da daha fazla artabilir. Araç için modifikasyon araştırmaları da artabilir. Size tavsiyem iş yumurta deliğe dayanmadan diyelim. Rahat rahat işini doldurmak. Biraz önce base'leri bombaladım. Havalimanına atmıyorum çünkü bulamıyorum. Attığım bombalar boşa gidiyor. O yüzden küçük base'leri bombalıyorum. Yenileri daha çıkmamış. Ondan dolayı şuraya gideyim diyorum. Bizden biri A'yı kepli herhalde. Biraz rahat uçuyorum çünkü karşıda rakip kalmadı. Oyundan çıktılar sopayı yiyip. İş sadece bombalamaya kaldı. Botlar ve biz varız yani. A7D çok opsiyonel bu uçak beyler. Balistik başlığı da var. Balistik bilgisayarı. Ayrıyetten kontrol modu da var. Ve 20G'lik havadan havaya roketleri var. Ben daha açmadım. Onun yanında hani bir ağır bomber gibi bomba yüklüyorsunuz üzerine. Her yönden size avantaj sağlar yani. Çok değişik bir uçak. Zamanında bana doldur dediler. Doldurmadım. Şimdi kıymetini anlamaya başladım yavaş yavaş.
Kimin doldur dediğini de söyle.
Bak buradaymış. <laughs> Lukunku zamanında doldur diye kafamın etini yedi. Ama ne gerek var dedim, doldurmadım zamanında. Ama şimdi işte onun çilesini çekiyorum. O kadar uçtuk, kepe geldik. Süresi dolmuş. Uçak bir bombardıman uçağı değil beyler normalde. Gördüğünüz gibi. Taarruz uçağı. O yüzden bir bomba kamerası yok.
Atarken biraz göz kararı atmanız gerekiyor. Uçağın boyu, işte bombaların ne kadar aşağıda olduğunu vesaire hesaplayarak. İlk başlarda ben atamadım doğru dürüst ama şimdi göz aşinalığı oldu, alıştık yani. Hangi açıda alıp hangi açıda atacağımızı biliyoruz. Size de göstermeye çalışacağız. İnşallah size gösterirken sapıtmayız yani. Botlar uçuyor beyler önde ama umurumda değil. Benim derdim bomba atmak şu maçta. Çünkü potlarım yok, roketim yok. Tek bir tane 20'liğim var önümde. Onunla da riske atmak istemiyorum. Evet, cap noktasını gördünüz. Böyle bir açı vererek attığınızda beyler hedefini gördüğünüz gibi beyler. Bu uçak 24 tane 500 libre alıyor. İlk bomba modifikasyonu bu uçağın. Bunların yarısını 12 tanesi attığınız zaman simülatörde, diğerlerini bilmiyorum. Diğer gerçekçide basit oynamadım bu uçakla. 12 tanesini attığınız zaman bir cap'i alıyor. Yani tek turda 2 base noktası alabiliyorsunuz. Havalimanında da bir uçak var dönüşte. Onu da çerezlik alalım. Tabi o zamana kalkmamış olursa. Neredesin? Buradasın. Geri dönüyorum çünkü havalimanındaki uçağa direkt dönseydim kanat kırma riskim vardı. Açımı alıp tekrar dönmeye çalışacağım beyler. Ne de olsa bir taarruz uçağı yani, böyle bir Phantom değil. Bir MiG-21 değil bu uçak.
Uçağı görmüştük ama havalanmış. Havalanmış. Hop, o ne? Orada bir şey daha var. O ne? Tank. Şu tank yüzünden bir gün piste kaza yapmıştım. Tam ben Phantom'la havalanacağım anda o bir Panther D o pistteki tank. Pistin ortasına geldiğimde tam hızımı aldığım anda önüme çıktı. Yani imkansız bir şey gerçekleşti. Havalimanında pistin ortasında bir tanka çarparak Phantom kaybettim. Yarım saat ceza. Hiç güzel değildi yani. Beyler bir de inmeyi göstereceğim. Ondan sonra video uzun olmasın diye tekrardan bir keseceğim videoyu. Pistin yetip yetmeyeceğine kafa yormak yerine direkt gövde üzerine inebiliyorsunuz bu uçakla. Güzel oluyor. Onu da Lukunku söyledi. Oldu mu Lukunkucuğum? Onu da ekleyeyim.
Benim kanalıma da abone olsunlar söyle.
Tamam. Lukunku'nun kanalı YouTube'da Okan Çalık olarak geçiyor beyler. Alemin amelesi videoları yapıyor. Oraya da abone olarak destek verebilirsiniz. Oldu mu Emreciğim? Oh, inişi göstereceğim diye çakılıyordum senin yüzünden neredeyse. Beyler, bu uçakla 350'nin altına düşmemeniz lazım. Yoksa stola giriyor ne kadar kontrol bilgisayarı da olsa. Bir yere kadar yani.
O 100 altın vermişler lan.
Ne yapmışlar?
100 altın vermişler.
Şimdi verdiler ya, dün turnuvadan aldık ya.
Ben görmedim. Şimdi.
Evet beyler, direkt gövde üzerine indim. Yavaşlama hızını görüyorsunuz. Biraz rahat oluyor. Yapamayız diyorsanız zorlamanıza gerek yok. Direkt teker üzerinde inebilirsiniz. Ama paraşüt olmadığı için ben riske atmıyorum. Gövdeyi de görüyorsunuz maşallah yani gövde. O yüzden ben böyle inmeyi tercih ediyorum.
Simülatörde mi iniyorsun?
Sim sim.
Nasıl inişi gövde üzerine süper iniyor değil mi?
Süper ya, böyle yağ gibi kayıyor direkt piste.
Ya. Tekerlekle durmuyor abi. Gövde üzerine indiriyor.
Aynen. Evet beyler, bunu da göstermiş olduk. Maçın sonuna doğru tekrardan yayın açacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. 16 don bomba, 12.700 puan ile. Booster falan basmadık. Boş uçakla oynadık. Bakalım bize ne verecek göreceğiz. 88.000 araştırma verdi beyler. Yani boş halde yani %500, %300, %50 booster falan basmış olsak çok güzel araştırmalar verecekti. Ama olsun, buna da şükür. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dilerim.